Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere OGS ve HGS'nin arasındaki farkı deneyeceğim. Avantajlarına, birbirlerine göre avantajlarını anlatacağım. Öncelikle HGS ve OGS ikisi de otoyollardan geçerken kullandığımız sistemler. HGS hızlı geçiş sistemi, OGS otomatik geçiş sistemi. OGS'deki cihaz biraz daha büyük, pille çalışıyor ve hani bunu aracınızda gören okuyabileceği bir yerde bulunması gerekiyor. HGS'de ise bir tane ufak RFID kart var. Bu kart sayesinde geçiş yapıyorsunuz. Bu etiketi genelde camlara yapıştırılır. Görürsünüz öndeki dikiz aynası var ya, onun altına. Fakat buraya yapıştırmanıza gerek yok. Genellikle bazı arkadaşlar bunu ruhsatın cebine koyarlar. Ruhsat şeyine koyarlar, ruhsatın içine. Ve orada okumasa bile onu plakadan otomatik algılayıp sistemden düşüyor. Ben HGS tercih edeceğim. OGS'nin çünkü ilk alım fiyatı daha yüksek. O yüzden HGS biraz daha, ilk alım fiyatı biraz daha düşük olduğu için HGS tercih edeceğim ve birbirlerine göre avantajını şöyle bahsedeyim. HGS dediğimiz şey daha uygun fiyatlı. Şöyle hatta otoyollarda bakın oluyor. Onu da göstereyim size. Şöyle geçişler. Hem HGS var hem OGS var. Bunları görüyorsunuz. Otomatik çekiyor bunlar sizden. HGS daha uygun fiyatlı arkadaşlar. Okumasa bile plakadan okuyup kesiyor. Yani şu HGS dediğimiz şey var ya otoyollarda. Bakın burada hem HGS hem OGS varmış. Bunlar sadece HGS, bu sadece OGS, otomatik geçiş sistemi. HGS'de pil derdi yok ama OGS dediğimiz cihaz pille çalışıyor ve bozulma ihtimali var. HGS'de bozulma gibi dert yok ve HGS yer kaplamıyor. OGS biraz daha büyük cihaz olduğu için biraz daha yer kaplıyor. Tabi bunları birazdan gösteririm size. HGS RFID kart şeklinde olduğu için camda durmasa bile plakadan RFID sisteminde çalışıyor ama cama yapıştırmasanız bile ön cama plaka sistemden tanıyor ve otomatik bakiyenizden düşüyormuş. Etiket sınıfına göre bankadan alıyorsunuz bu HGS ve OGS sistemlerini. Bankadan veya PTT'den kolayca temin edebilirsiniz. Takibi kolay olması yüzünden ben HGS'yi seviyorum biraz daha. Tabii hepsinin takibi kolay. Burada mobilden başvuru yapılmıyor HGS'ye, bunu söyleyeyim. OGS veya HGS'ye doğrudan gidip bankaya veya PTT'den başvurabiliyorsunuz. Veya internet bankacılığından açmanız gerekiyor. Cep telefonu değil de bilgisayarınızdan başvurmanız gerekiyor. Ki ben de HGS'ye öyle başvuracağım. OGS cihazı arızalanabiliyor. Bu da bir risk. Hani arızalandı cihaz okumuyor. Daha sonra tabii 15 gün içinde bunu ödeyebiliyorsunuz. Cihaz arızalandı diyelim ya da pili bitti diyelim. HGS çok yoğun geçiş yapmıyorsanız köprülerden ayda bir kere, haftada bir kere, belki 15 günde bir kere kullanıyorsanız HGS'yi kullanabilirsiniz. OGS'yi bir avantajı da şu mesela, OGS'nin bence en büyük avantajı daha az tercih edilmediği için daha az trafik oluyor mesela OGS sistemlerinde baktığınız zaman. Ama HGS daha çok tercih edildiği için biraz daha trafik yoğunluk olabiliyor. O yüzden her gün geçen birisi için yoğunluk oluyorsa daha sonra HGS aldı, OGS de alabilir. OGS cihazı biraz daha pahalı. Bunlara başvururken sizden ruhsat ve kimlik bilgisi istenebiliyor. Şöyle de göstereyim hatta cihazları.
Da göstereceğim size. Bu şekilde geçiş yerleri var. Nakit geçiş yerleri var. Bakın. Bunları bankalar temin ediyor. Bakın şu şekilde cihazlar. Tabi bunlar elektronik cihazlar olduğu için bozulma riski de var. Niye bunları kaldırmıyorlar bilmiyorum. Yani bence bu OGS kalkabilir. Yani şöyle bir güzellik varken bakın HGS kartınız var. Bunu atıyorum görmedi okumadı diyelim. Plakadan okuyup algılayıp da düşebiliyormuş. Öyle de bir avantajı var. Yani tercih size kalmış arkadaşlar. Alırken ruhsat ve kimlik isteniyor. E-Devlet'ten bakiye kontrolü yapabiliyorsunuz. Her ikisi için de bankadan veya PTT'den başvuracağınız gibi bankanın internet sitesinden de başvurabiliyorsunuz. Tabii cep telefonuyla başvuru olmadı. Ben QNB Finans'ta denemiştim. İkisi de size kolaylık sağlar geçişte. Dediğim gibi avantajları dezavantajları. Ben ilk yatırım maliyeti daha düşük olduğu için ve pil derdi bozulma derdi olmadığı için HGS'yi tercih edeceğim. Ve HGS okumasa bile plakadan otomatik düşüyormuş. O yüzden genellikle çevremde olan çoğu insan gibi ben de HGS tercih edeceğim. Tercih size kalmış. Ben farklarını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Sağlıcakla kalın. Umarım faydalı bir video olmuş. Hani temelde benim tercih etmemin sebebi uygun fiyatlı olması 1, 2 pil derdi olmaması, 3 bozulma derdinin olmaması, 4 yer kaplamaması ve okumasa bile HGS kartında RFID'yi, 5. de plakadan okuyup sizin bakiyenizden düşmesi. 5 tane benim sebebim var. OGS tercih edecek olursam da eğer her gün kullanıyorsam belki OGS cihazını da yanımda bulundurabilir miyim? Bunu da zamanla gösterecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.